Evet, merhabalar. Bu videomuzda artık sonunda cooldown kavramına giriş yapacağız. Öncelikle cooldown nedir? Hızlıca ondan bahsedelim. Cooldown, insanların, yani botunuzu kullanan kişilerin Discord üzerinden bir komutu belirli aralıklarla kullanabilmesini sağlayan bir yapıdır aslında. Yani bunun yapılmasının sebebi de şudur. Örneğin insanların, yani geldi biri ve bir spam botu yaptı ve botunuza sürekli olarak komut yolluyor. Yani sürekli olarak botunuza ünlem ping, ünlem ping diye komut gidiyor. Veya ünlem ping olmasın, ünlem ban komutu gitsin. Sürekli bu komut gittiği zaman sizin tabii ki botunuz da Discord'da çok fazla istek yollamaya başlıyor ve Discord'da sizin botunuzu spam bot olarak adlandırılıp botunuzu askıya alıyor. Yani cooldown olması gerekiyor. Yani mesela ünlem ban komutunu, örnek veriyorum, 5 saniyede bir kullanılması gerekiyor ki Discord sizi spam bot olarak algılamasın. Sürekli olarak API'ye istek yollamayın. Peki nasıl çalışacak? Şimdi bu sistem birazcık karmaşık. Bunu ilk seferinde anlamayabilirsiniz veya anlamadan da geçebilirsiniz ama ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Çünkü eğer bu sistemi anlarsınız aslında çok daha kolaylık çekeceksiniz ilerlerde. Biraz karmaşık bir sistem fakat anlaşılamaz değil. Öncelikle timestamp kavramını çok fazla kullanacağız burada. Şimdi örnek olarak ben önce bir anlatmak istiyorum nasıl bir sistem kodlayacağımı. Şimdi şu şekilde en başta cooldowns denilen bir collection oluşturacağım. Bu cooldowns collection'ı içerisinde bütün komutlarımı barındıracak. Yani ping komudum, ban komudum, artık kick komudum, ne komudumsa her komudumla alakalı collection'ın içerisinde bir referansım olacak. Daha sonra her bir komudun altına bir collection daha açacağım. Burada gösterdiğim gibi. Ve bu collection'da ise o ping komutunu kullanan insanlar, artık kullanıcıların ID'si, şu gördüğünüz yazdığım rakam kullanıcının ID'si. Mesela benim ID'm, işte botun ID'si. Her bu şekilde ID'yi ve kaç saniye boyunca, yani ne zaman cooldown'un biteceğini tutacak burada. Ben mesela 3 saniye yazdım buraya da tabii ki bu daha şey bir timestamp olacak, yani 3 yazmayacak burada. Şunun gibi bir sayı yazacak aslında. Bayağı büyük bir sayı. Ben sadece saniye cinsinden yazdım. Burada milisaniye cinsinden timestamp yazacak. Yani ana temel bu. Cooldowns diye genel bir collection'ım var. Cooldowns'ın içerisinde her komudum için ayrı bir collection var. Her komudumun altında da komutu kullanan insanları tuttuğum ve onların ne zaman bu cooldown'un biteceğini tuttuğum bir collection daha var. Kodlamaya başlayalım. Öncelikle böyle küçük bir düzenleme yapmak istiyorum şuraya. Event handlers diyeceğim. Burası commands diyeceğim. Şunu şuraya alacağım. Importlarım burada olsun. Burada da collections olsun. Şimdi buraya const cooldowns eşittir new discord.collection diyerek yeni bir collection oluşturuyorum. Aşağı geliyorum. Kullanıcılar mesaj attıktan sonra artık şunun altına yazıyorum. Çünkü cooldown kontrolünü, yani eğer bu komutu kullanamıyorsa kişi zaten cooldown kontrolüne gerek yok. Yani Dolayısıyla bunun altına yazacağım. Şimdi burada diyeceğim ki if cooldowns.has command.name. Yani bu ne demek? Cooldown listemde komut kayıt edilmemişse, başına ünlem koyuyorum, edilmemişse diyorum. Cooldowns.set command.name virgül. Bu komutu kayıt ediyorum. Nasıl kayıt ediyorum? Burada bahsettiğim gibi bir collection daha oluşturuyorum bunun altına. New discord.collection. Bu collection'ın içerisinde kullanıcılarımı tutacağım. Kimin ne kadar cooldown'ı kaldığını tutacağım. Şimdi öncelikle şu anki zamanı alayım. Şu anki zamanı timestamp cinsinden const now eşittir new date diyerek şu anki zamanı timestamp cinsine alabilirsiniz. İşte bu yine işte şey gibi bir sayıdır yani. Şöyle bu tarz böyle kocaman bir sayı aslında. Şu anki zamanın milisaniye cinsinden karşılığı. Unutmayın, bu timestamp milisaniye cinsindendir ve 1000 milisaniye 1 saniyedir. Evet, bunun dışında ne kadar cooldown olacağını tutayım ya. Cooldown amount diyorum. Yazdım, yanlış yazdım. Cooldown amount eşittir. 5 saniye olsun, örnek veriyorum şu an her komut için. Daha sonra her komut için ayrı cooldown da yapacağız. 5 saniye yapıyorum. Bunu 5000 yazıyorum çünkü 5 saniye demek 5000 milisaniye demek. Şimdi ardından burada diyorum ki burada const timestamp eşittir cooldowns.get command.name. Yani ne yapıyorum? Bu komutun altındaki şu collection, yani benim kullanıcılarımı tuttuğum collection'ı timestamp değişkenine atıyorum. Artık bu timestamp'in içerisinde işte diyor ki işte impeccably 3 saniye, işte X kişisi 5 saniye, neyse artık bunların tutulduğu listeye alıyorum burada. Daha sonra diyorum ki kişi komut kullandığı zaman, şu an sonuçta komutu kullandı. Zaten şurada komutu kullanıp kullanmadığını kontrol ettik. Yani böyle bir komut yoksa zaten burada dönüyor. Burası çalışmıyor. Yani komutu kullandıysa diyorum ki timestamp nokta set. Şimdi kullanıcıların kullanıcı adına göre burada depolamak istemiyorum. Çünkü iki kişinin kullanıcı adı hani aynı olabilir. Yani bir problem olabilir. Bunun çok daha garanti yöntemi message.outerId'dir. Çünkü Discord'daki herkesin ID'si farklıdır. Her kişinin, Discord'da kayıt olan her kişinin kendine özgü bir ID'si olduğu için bu ID'ye göre kayıt yapıyorum. Virgül. Şimdi burada kişinin komutu kullandığı zamanı, yani now, şu anı, komutun kullanıldığı zamanı buraya ben depolayacağım. Şimdi şu anda komut kullanıldığı zaman bunun içerisinde, timestamp'imin içerisinde zamanım tutuluyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Komutu kullandın. Artık timestamp'in içerisinde senin bu collection içerisinde senin kaydın var. Demek ki sen bu komutu kullanmışsın. Demek ki cooldown'un var.
Ve diyorum ki ben buraya set timeout. Set timeout şu fonksiyon şu işe yarar. Hatta biraz daha uzun olanla set timeout yazdığınız zaman çıkanı göstereyim. Şu aşağıya bir süre yazarsınız. Mesela 5000 yazıyorum. 5 saniye yazıyorum. Bu kodun, bu kısmın içine yazdığınız kodu 5 saniye sonra çalıştırır. Ben bunu nasıl yapıyorum? Diyorum ki timestamp.delete. Tabi buraya 5000 yazmıyorum. Cooldown amount yazıyorum. Çünkü cooldown ne zaman açılacaksa. Timestamp.delete message.author.id diyorum. Yani sen komutu kullandın. Komutu kullandığından timestamp'in içerisinde, bu collection içerisinde sen şey ID'inle birlikte kaydedildin. Yani senin cooldown'ın var. Fakat bundan 5 saniye geçtikten sonra, yani cooldown süresi geçtikten sonra cooldown'ın silinmesi lazım sonuçta, çünkü yeterli süre geçti. O yüzden cooldown amount süre sonra timestamp'in içerisinden siliyorum. İsterseniz bunu bir görelim. Console.log timestamp diyeyim. Ve bir çalıştırayım. Şu an ne durumdayız, ona bakalım. Ünlem ping komutunu yazıyorum. Şu anda ping komutu yazdığım anda şu anki zaman, now zamanına göre, now dedik ya burada. Şu anki zamana göre kaydımı yaptı. Tekrar ünlem ping yazıyorum. Tekrar tabii ki şey gösterdi fakat şunu göstermedi bana. Burada sildi ya. Hatta sildiği zaman şöyle diyelim. Cooldown bitti deyip console.log timestamp'i burada yazdırsın. Ünlem pingimi çalıştırıyorum. Bastım. Şu an timestamp içine kaydetti. 5 saniye içerisinde geçtikten sonra cooldown bitti yazıp gördüğünüz gibi sildi kaydımı. Şimdi şu console log'ları silip devam edelim. Şimdi ben setimi, yani daha timestamp'i ayarlamadan önce şurada şöyle bir sorgu yapmak istiyorum. If diyorum timestamp.has message.author.id. Yani eğer bu kullanıcımın, bu komutu kullanan kullanıcının timestamp'i varsa, yani cooldown'ı varsa diyorum. Şimdi burada diyorum ki const expiration time. Bu ne demek? Bu gördüğünüz date cinsinden, yani zaman cinsinden cooldown'ın ne zaman biteceği. Cooldown ne zaman biter? Timestamp.get message.author.id kullanıcı komutu kullandığı süre artı cooldown amount. Yani 5 saniye sonra. Kullanıcı komutu kullandıktan 5 saniye sonra bitecek. Şimdi diyorum ki if expiration time büyüktür now. Ne demek? Şu anki zaman, hani kullanıcı bir kez komutu kullandı. Dedi ki senin cooldown'un var. Kullanıcı bir kez daha kullandı komutu. Baktı. Mesela diyelim ki kullanıcının komutun kullandığı şey süre 1.56. Cooldown ise 2 dakika. Yani normalde 1.58'de bitmesi gerekiyor, değil mi? 1.58 bitmesi gerekiyor cooldown'un. Şu an baktı. Saat kaç diyelim ki? Şu an now 1.57 diyelim ki. Burada şunu kontrol ediyor. Expiration time, yani cooldown'un biteceği zaman. Yani 1.58. Now'dan büyük mü? Yani şu anda daha cooldown bitmesine var mı? Daha bitmedi mi? Diye aslında bunu kontrol ediyoruz. Çünkü 1.58 büyüktür 1.57, değil mi? Yani bunu gelecek zaman olarak düşünebilirsiniz. Gelecek zaman şimdiki zamandan daha büyüktür. Yani bunun sayısal karşılığı şu anki zamandan daha büyüktür. Yani eğer burada benim cooldown'um hala varsa diyorum ki ne kadar zaman kaldığını hesaplayayım. Yani cooldown'umun kaç saniye sonra biteceğini hesaplayayım. Eşittir diyorum. Expiration time, yani gelecekteki bir zaman bu. Sonuçta cooldown bitmedi henüz. Mesela bundan 5 saniye sonrası için eksi now. Şimdi bu bana neyi verecek? Kalan sürenin milisaniye cinsinden verecek. Ben bunu saniyeye çevirmek için ne yapıyorum? 1000'e bölüyorum. Console.log time left'i bir yazdıralım. Evet, pardon, kesmek zorunda kaldım. Şurada yanlış bir şey yaptık. New date olmayacak bu. Date.now olacak. Bunu bu şekilde düzeltmeniz gerekiyor. Çünkü new date dediğim zaman bana daha farklı formdan, timestamp cinsinden vermiyor zamanı. O yüzden az önce yanlış gördük hatta. Ona da bakalım. Console.log now'ı yazdırayım. Ünlem ping komutumu yazdırdım ama gördüğünüz gibi timestamp verdi. Az önce timestamp vermiyordu. Çünkü yanlış yazmıştık. Bunu bu şekilde düzeltin. Bir de şu benim hoşuma gitmedi. Timestamp yerine bunu ben CTRL D ile hepsini seçip timestamps yapıyorum. Çünkü birden fazla timestamp var. Ama çok önemli bir şey değil. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi ama şunu düzeltmeyi unutmayın. Bu çok önemli. Şimdi bunu yaptığım zaman time left'e bir yazdıralım. Time left yazdırıyorum. Ping yazıyorum. Ve tekrar yazdığım zaman gördüğünüz gibi 3.572 saniye kaldı. Fakat bu çok düzgün bir süre değil. Bunu daha böyle hani 3 kullanıcı için 3.572 saniye daha bekleyin denmez. 3 saniye bekleyin dersiniz. Bunu yapmanın iki yolu vardır. Ya time left nokta to fixed 0 dersiniz. To fixed float bir değer, yani virgüllü bir değerin virgülden sonra kaç tane basamağının gösterileceğini belirler. 0 yazdığınız zaman 0 basamak, yani sayının kendisini gösterir. Veya bunun yerine direkt parse int deyip time left'i integer'a, yani tam sayıya dönüştürüp direkt olarak 3'ü alabilirsiniz. Burada direkt şöyle bir şey yapalım. Return message.channel.send. Bu komutu tekrar kullanmak için lütfen time left, ama bunu parse int içinde saniye bekleyin. Bu arada yine şu bahsettiğim alt gr ve virgül iki kez tıklayarak yapılan işaretlerden yaptım, kullandım. Bu şekilde daha kolay çünkü kullanması.
Şimdi deniyorum. Ünlem ping komutunu bir kez yazıyorum. Ardından bir kez daha yazıyorum ve diyor ki bu komutu tekrar kullanmak için 3 saniye bekleyin. 3 saniye bekleyip tekrar yazıyorum ve komut çalışıyor. Peki ben bu her komut için ayarlamak istesem ne yapmam gerekiyor? Yani mesela ben diyorum ki ping komutu 5 saniyede bir olsun, ban komutu 3 saniyede bir olsun. Bunların altına bir cooldown koyuyorum. Cooldown ve 5 saniye olsun. Ping. Bunun altına koyuyorum. Cooldown 3 saniye olsun. Şimdi bunları ben direkt olarak burada alacağım. Ya cooldown amount kaç saniye bekleyeceğim buradaydı ya. Burada diyeceğim ki cooldown pardon, command nokta cooldown, command nokta cooldown, hani bunun için 5, bunun için 3. Command'ın içindeki cooldown'a erişiyorum. Veya diyorum. Çünkü command'imin içerisine cooldown yazmayabilirim. Yani ben diyelim ki bir komutta unuttum ya yazmayı. Default bir değer de olsun istiyorum. Veya diyorum 5 olsun. Hatta 3 olsun. Bununkini de sileyim hatta. Yani ban için bir cooldown koymuyorum. Sadece ping için koyuyorum cooldown. 5 saniye. Dolayısıyla ne yapması gerekiyor bunun? Bu ping komutu için 5 saniyelik bir cooldown koyacak. Ban komutunun içine herhangi bir cooldown yazmadığımız için otomatik olarak burası undefined döneceği için 3 saniye yapacak. Fakat bu ne? Saniye cinsinden. Bunları paranteze alıp, parantez önemli, 1000 ile çarpıyorum ki milisaniye cinsine dönüştürebilirim. Tamam, bunu bir tekrar çalıştıralım. Ping komutunun bekleme süresi ne kadardı? 5 saniye. Hızlıca iki kez çalıştırıyorum. 4 saniye peki, tabii bir saniye geçti. Daha doğrusu yarım saniye falan geçti. 4 saniye bekleyin dedim. Ban komutunu arda arda çalıştırıyorum. 2 saniye bekleyin çünkü 3 saniyelik bir cooldown'u var. Hatta bunu direkt olarak console.log'la da yaptırabilirdik. Yani aslında işin temeli bu. Biraz karmaşık fakat anlaması imkansız değil. Ama dediğim gibi bunu anlarsanız ileride zamanla ilgili çalışacağımız zaman çok kolaylık çekersiniz. Mesela hani ileride belki şey komutu yazacağız. İşte eğer kullanıcı işte 10 saniye içerisinde 3 kişiyi sunucudan kicklerse şunu şunu yap. Yani sunucumuz için bir güvenlik sistemi yapacağız. Bu 10 saniye içindeki kickleme olayında timestamp'ı kullanacağız.